Herkese merhaba. Bu videoda bilimsel bir makaleye uygun dergi seçimini nasıl yapabiliriz onu anlatmaya çalışacağım. Bu işlemin birçok farklı yöntemi olabilir. Ancak ben sizlere Web of Science'ın bir arayüzü olan Master Journal List üzerinden bunu nasıl yapabiliriz onu göstereceğim. Öncelikle Web of Science'ı açıyoruz. Web of Science'ın sağ üst tarafında diğer ürünleri görme butonu var. Ona tıkladığımız zaman ikinci sırada veya birinci sırada Master Journal List gelecektir. Master Journal List'e giriş yaptıktan sonra tekrar kullanıcı adı ve şifremizi isteyebilir. Ben biraz önce giriş yaptığım için henüz o nedenle istemedi. Açılan sayfada dergilerin ISSN numarasını veya isimlerini girerek dergi indekslerini görebildiğimiz gibi bunun hemen altında Match Manuscript seçeneği var. Yani yazımıza uygun dergiyi seçmek için kullanacağımız buton var. Buna tıklıyoruz. Ardından açılan sayfada başlık ve özet kısmını girmemizi istiyor. Bizim yakın bir zamanda kabul olan bir makalemiz var. Henüz dergi sayısında basılmadı. Kabul oldu ama basılmadığı için onu seçmek istiyorum. Onun için uygun dergi aramak istiyorum. Hatta kabul olduğu derginin kaçıncı sırada olduğunu da merak ediyorum. Onu da görebiliriz. Başlığını yazıyorum. Hemen ardından özeti kopyalayıp yapıştırıyorum. Ardından Find Journals'ı tıklıyorum. Dergiyi bulu tıklıyorum. Karşıma kaç tane sonuç çıkaracak bakalım. 41 tane dergi buldu. Bizimki Journal of Craniofacial Surgery'de kabul oldu. Bakalım o kaçıncı sırada. Örneğin Biomed Research International 0.54 oranında uyuştu, match oldu. Bu en fazla 1'e sahip, en az 0 olabilir. Bir diğer dergi 0.28, 0.25. Evet, bizim kabul olan dergimiz 0.21 oranında eşleşmiş. Burada temel mantık sistem otomatik anahtar kelimeler çıkarıyor. İşte anterior skull base, optik kanal vesaire gibi anahtar kelimeler çıkarıyor. Onların üzerinde arama yapıyor. Daha önceki yayınların anahtar kelimeleriyle eşleştirerek böyle bir uygun dergi bulma yöntemi var. Aynı zamanda sol üst tarafta filtreleyebilirsiniz. Örneğin Web of Science'a göre SCI Expanded veya ESC gibi bunlar tıp alanında yaygın olarak kullanılan seçenekler. Örneğin ben SCI Expanded kategorisinde olsun diyebilirim. 41 seçenekten bakalım kaça düşecek. 39 tane, 39'a düştü. Aşağıda Clinic Medicine'ı seçebilirim. Kategori olarak hangi kategoride yayınlanan dergi olsun diye. Clinic Medicine'ı seçtiğim zaman da muhtemelen çok bir değişiklik olacağını zannetmiyorum ama evet, yine 39 tane dergi karşıma çıkardı. Aynı zamanda Open Access olup olmamasını, bu derginin kategorisini seçebiliriz veya dilini seçebiliriz. Gerçi genellikle dergilerin %90'ından fazlası İngilizce olmasına rağmen belki seçebiliriz.
Onunla beraber bu derginin yılda kaç defa yayınlandığını, düzenli yayınlanıp yayınlanmadığını veya belli aralıklarla yayınlanan dergileri tercih etme için sıklık seçeneği var veya Journal Citation Reports'u da belirterek işte bu derginin impact faktörlerini de görebiliriz. Aynı zamanda dergilerin hemen altında ISSN numarası, EISSN numarası, Web of Science kategorisi, zaten SC Expand olsun diye söylemiştik. Bununla beraber başka indekslerde taranıyor mu onları da görmemiz mümkün. Herhangi bir dergiyi belirledikten sonra, kafamızda belirledikten sonra derginin tam profilini görebiliriz. Örneğin impact faktörünü veya yıllara göre yayınlandığı makale sayılarını vesaire, bunları da görmemiz mümkün. Umarım bu video işinize yarar.